İvme kaybettiren, itibar kaybına sebep olan e, kötü bir konuyu konuşuyoruz. Bu, bu e, şehirde ve bu ülkede milletin iradesinin yok sayıldığı, tabiri caizse en pratik şekilde yok sayıldığı, e, hatta gasp edildiği bir uygulama modeline karşı bir duruş sergileniyor. Ee, ama e, tabi hem e, Esenyurt'ta e, yaşadığımız kayyum süreci ve ardından e, Mardin, Batman ve Halife'de devam eden bu kötü uygulama e, bizde özellikle şunu uyandırdı. Elbette biz direnişimizi devam ettiyorum, ettiriyoruz. Hak arama konusunda hem hukuki yollara devam ederken vatandaşımızı bilgilendiriyoruz. Muhtelif eee kampanyalar yaptık ve yapmaya da devam edeceğiz. Bunu asla durdurmayacağız ama bir yanıyla eee böylesi e, kötü bir uygulamanın sona erdirilmesi adına yapmamız gereken hukuki zeminde, anayasal zeminde ne var, ne yapabiliriz diye hızlıca düşündüğümüzde ben Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak eee siyasi partilerin genel başkanlarını ziyaret edip e, ki bize göre çok kötü tasarlanmış 2016 yılında çıkarılmış bir kanun maddesindeki çarpıklıktan ötürü kötü niyetli uygulamalara da fırsat veren o tasarımı ortadan da kaldıracak kalıcı demokratik milletin iradesini asla zaptetmeyen yok saymayan yok sayamayacakları bir modele nasıl dönüştürürüz arayışına gireceğimizi söylemiştik biz. Bu kapsamda e, niyetimizi e, Ankara ziyaretlerimizde e, ve e, bir e, partiyi de e, burada ziyaret etmiştik, ifade etmiştik. Açıkçası e, Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanımızın zaten bu konudaki fikriyle ilgili düşüncesini biliyorduk. E, ama e, bugün bir kez daha üzerinden geçtik ve biz böyle bir hazırlık yapacağımızı, e, bu hazırlığın Türkiye Belediyeler Birliği çatısında hazırlanacağını, farklı siyasi partilerin söylemlerinden, yazılarından veya daha önce verdikleri tasarılardan faydalanarak bir şablon çıkaracağımızı ve bunu daha sonra mecliste milletvekilleriyle e, grubu olan e, partilerin gruplarıyla e, tartışmak istediğimizi ve buradan çıkacak sonucu da ortak bir şekilde Mecliste gündeme getirilmesini ve bu işin düzeltilmesi gerektiğini, yargı eliyle yürütülmesi gereken e, bir işin bir kişinin iki dudağı arasında yürütülemeyeceğini, yürütülmemesi gerektiğini e, biraz daha geniş hatlarla ifade ettik. Sağ Sağolsunlar Sayın Genel Başkanımız bize e, destek verdi bu hususta. Bu bir yerel yönetim e, hukukunu korumaktır. Yerel demokrasinin güçlenmesini sağlama e, yolculuğudur. Ee, ve tabii ki milletin iradesinin millete ait olduğu e, yaklaşımının sağlama alınmasıdır. E, tüm bu bakış açısıyla yolculuğumuzu kendilerine aktardım ki biz aslında hemen hemen e, tasarımımızı e, tamamladık e, ve bu konuda e, muhtemeldir ki hafta başı e, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısındaki e, Genel Başkanımızın uygun gördüğü e, yetkili milletvekiliyle ee, bir çalışmamızı paylaşacağız ee, ve orada yürütülen yürütülecek olan çalışmayla umut ederim ki en hızlı haliyle belki de önümüzdeki hafta e, mecliste gündeme getirilmesi konusunda arzumuzu ilettik. E, destek aldık. Bu e, duruşu ve bize bu yaklaşımından ötürü Türkiye'deki bütün yerel yönetimlere dönük e, ben hep söylüyorum biz bugün belki ee, Cumhuriyet Halk Partisi ya da Dem e, Partisi'nin belediye başkanlarıyla ilgili bir konuyu konuşuyor olabiliriz ama yarınlarda e, bu kötü uygulama e, bugün Nükter Partisi AK Partili bir belediyenin de başına gelebilir. Yani biz bugünü değil, Türkiye'nin geleceğindeki bir kötü uygulamayı ortadan kaldırmak adına da mücadele ettiğimizi düşünüyorum. E, kendilerine teşekkür ederim. Evet, değerli basın emekçileri, Hepinize merhaba. Sizlerin aracılığıyla sesimizin ulaştığı tüm yurttaşlarımızı da en içten duygularla sevgiyle selamlıyorum. Bugün hem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'mız aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nu ağırladık bu nazik ziyaretleri için. Öncelikle kendilerine teşekkür edeyim. Tabii ülkemiz maalesef çok kötü günlerden geçiyor. Bunu açıkça ifade etmek lazım çok uzun zamandır böyle ama herhalde gittikçe dozajı arttırmaya karar veren, başka türlü yönetemeyeceği için dozajı arttıran bir iktidarla karşı karşıyayız. Biz hatırlayacaksınız genel seçimlerden sonra Hatay Milletvekilimiz Can Atalay'ın tahliye edilmemesi sürecinde ısrarla bir şeyi vurgulamıştık. Yani mesele Türkiye İşçi Partisi'nin meselesi değil, mesele Can Atalay'ın meselesi değil, mesele Türkiye'de hukuksuzluğun anayasasızlığın normalleştirilmesi, bunun olağan kabul edilmesi meselesi ve her hal ve şartta buna karşı direniş hattını bütün toplumsal muhalefet güçleriyle birlikte sürdürmek gerektiğini söylemiştik. Maalesef oradaki hukuksuzluk şimdi belediyeler söz konusu olduğunda yeniden gündeme gelmeye başladı ve özellikle geçtiğimiz hafta hepimizi kaygılandıran, hepimizi bu ülkenin yurttaşları olarak kaygılandıran bir kayyum süreciyle daha karşı karşıyayız. Biz bir kere Sayın Başkan söyledi, kayıtsız şartsız bu kayyum uygulamalarına karşı duruyoruz ve tekrar altını çizerek ifade etmek istiyoruz ki burada meselemiz belediye başkanının partisi, belediye başkanının kendisinin çok ötesindedir. Bakın yurttaşın seçme ve seçme hakkı gasp edilmektedir. Yurttaşın iradesi gasp edilmektedir. Bunun Türkiye'nin neresinde olduğunun da hiçbir önemi yoktur. Türkiye'nin herhangi bir ilinde, ilçesinde yurttaşların seçme ve seçilme hakkı ellerinden alınıyorsa bu hepimiz açısından büyük bir tehlikeye işaret ediyor. Burada bu vesileyle bir kez daha ifade etmek isterim. 31 Mart'ta kuşkusuz İstanbul'da Ekrem İmamoğlu kazanmıştır. Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olmuştur. Ama bu aynı zamanda Türkiye'deki tüm yurttaşların iktidara karşı tabanda oluşturdukları büyük bir birliğin eseriydi. Bu iktidar 31 Mart günü çok ağır bir yenilgi aldı ve yurttaşa yenildi. Ve anladığımız kadarıyla o gün bugündür. Bu yenilgiyi nasıl tersine çevireceğine ilişkin çeşitli arayışlar içerisindelerdi ama topluma umut veremiyorlar, topluma heyecan veremiyorlar, topluma artık güzellik vaat edemiyorlar. Ancak baskıyla zorla bu işi yapmaya karar vermiş gibi gözüküyorlar. Buna karşı yapılacak tek şey hep birlikte durmaktır. Şunu da Ekrem Bey'in yanında özellikle ifade etmek istiyorum. Yani İstanbul'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en kıymetli sayılı kentlerinden bir tanesi. Bunun konuşuluyor olması bile, yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na yargı yoluyla siyaset yasağı getiriliyor, getirilebilir ihtimalinin konuşulabiliyor olmasını bile kabul etmiyoruz. Bakın konuşulabiliyor olmasını bile kabul etmiyoruz. Bunun düşünülüyor olabilmesini, bunun yazılıyor olmasını reddediyoruz. Ve bu kaygımızı da açıkça ifade ediyoruz. Yani burada bu süreçleri normalleştirme, olağanlaştırma, yani bugün ilçe belediye başkanı, yarın il belediye başkanı, ondan sonra büyükşehir belediye başkanı, nihayetinde en büyük şehrin belediye başkanı gibi bir algı oyunun adımları ise bu, hep birlikte pişman edeceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Bunu özellikle vurgulama ihtiyacı hissettim. Önümüzdeki günlerde Türkiye Belediyeler Birliği tarafından hazırlanan meseleye köklü bir çözüm. En azından önümüzdeki dönem için bir daha böyle akılla algılayamadığımız, hukukla açıklayamadığımız uygulamaların önünü kesmek için atılacak bir yasal düzenleme adımında da biz Türkiye İşçi Partisi olarak destek vereceğimizi ifade ettik. Burada bir kere daha sizlerin huzurunda tekrar etmiş olayım. Umuyorum Ekrem Bey'le bir dahaki görüşmelerimizde Memleketin güzelliklerini konuşalım. Ee, umuyorum. E, farklılıklarımızı konuşalım. <laughs> yani muhtemelen çok fazla farklılıklarımız var. Bu farklılıklarımız arasında, örneğin hiç anlaşamayacağımız konuları masaya yatıralım. Belki ortaklaşabileceğimiz konuları konuşalım ama biz bir daha böyle kötü günlerde yan yana gelmek istemiyoruz. Böyle kötü günleri nasıl aşarızı konuşmak istemiyoruz. İleriyi konuşmak istiyoruz, güzellikleri konuşmak istiyoruz. Umuyorum bir dahaki görüşmelerimizde <laughs> da bunu başaracağız. Çok teşekkür ediyorum. Sizlere de e, Ekrem Bey'e de bir kez daha da çok teşekkür ediyorum. Teşekkür çok sağ olun. Sağ olun. Sağ ol. <laughs> Sağ olun. Çok naziksiniz. Teşekkür, evet. ol. teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet. Teşekkür ederim.